Merhaba arkadaşlar. Bugün BIENY Yapı ürünlerini inceleyeceğiz. Şimdi aşağıda neleri var, yukarıda neleri var? Çünkü bu halka arz, yani yeni bir halka arz. Yani Mayıs'ta halka arz olmuştu daha doğrusu. Hatırladığım kadarıyla seçime mi yakın oldu? Seçimden sonra mı? Aynı seçimden önce herhalde. Seçime denk geldi. Yani biraz şanssız bir zamana denk geldi. Çünkü açıldı, düşmeye başladı ve yükseldi. Yani kötü bir firma değil. Şu anda çok bir pahalı da görmüyorum ben. Şimdi aşağıda neleri var bakalım. Şimdi haftalık bazda baktım, bilginiz olsun. Çünkü hisse biraz isterseniz ağır. Ağır olduğu için haftalık bazda baktım. %12'si var aşağıda. %12. Ha, şurası da tabii ki destek. Şöyle. Bakalım burası kaç? Yani %9. %9. Şunu geri yerine koyalım. Yani %22 ya %23'e kadar düşebilir. Bilginiz olsun. Ya hatta ve hatta yani çok kötü olursa yani şurası, şu kısım %30. %30'a kadar düşebilir. Ha, düşmüş ama belki oyun falan çevirirlerse o şekilde. Ya ilerleyen zamanlarda belki düşer. Çünkü yani biraz satışçıları zayıflamış. Satışlar zayıflamış. Şimdi yukarıya gelelim. Hemen üstü direnç. Yani %1. Şunu bir silelim. Şöyle yapalım. Yani hemen üstü direnç. Burayı bir kırması lazım. Burayı bir kırması lazım arkadaşlar. Oradan sonra şurayı yapabilir. Dur biz tersten gidiyoruz. Tamamdır. %5. %5 yukarısı var.
%5 ve %15 diyelim. Hafif, biraz daha fitili uzatırsa. Oradan sonra %23 var. %23. Bakın şuralar hep direnç. %32. %47. Ya bunun aşağıdan çok yukarısı bayağı var. Yani şöyle görselden de gördüğünüz gibi. Ya bilerek aşağı bu trendini ben sarı yaptım. Daha dikkat çeksin diye. Yukarı normalde bu hissenin trendi bu şekilde. Bakın açılmış, düşmüş, çıkmış. Yani şurada toparlayamamış, aşağı kırdırmış. Yani dökmeye çalışıyorlar. Yani bunu götürmeden dökmeye çalışıyor. Yani şu %48, %47 önemli. Yani burayı kırarsa tabii şurada bir pay daha var ama orayı çok es geçeceğini yani pek önemli yani önemseyeceğini zannetmiyorum. Yani bulunduğu seviyeden %106 ve bu banda girmesi lazım. Yani bu banda girdikten sonra normal trendine girmiş oluyor. Yani şöyle bir bakalım bir yine de. Şurası var. %126 ve şu ara dirençleri çok saymıyorum. Yani bulunduğu konumdan %168'i var. Yani yukarısı güzelmiş. Yukarısı güzel. Şimdi TL bazında gelelim. Durumu özetleyelim. Şimdi aşağıyı bir söyleyelim. %9. %9. 37.50. 37.50'si var. Gelirse. %12. 36.20. %23.
31.80 yani şu 30, yani 37.50 ve 36.20 gelebilir ama yani bu 31.80'e orta vade uzun vadede gelebilir. Veya olur yani çok kötü bir piyasa, çok kötü bir durum olur, haber olur, başka bir şey olur. O zaman gelebilir. Bir de %30'a da önlem almak lazım. Yani gelmez demeyin, halka arzları gördünüz yani. Surge'yi olsun, Avrupa olsun, Avrupa Kent, Tap Gıda olsun. Yani gelebilir. Gelmez diye bir şey yok. 28.93 28.90 diyeyim. Hatta buna direkt 29 diyorum ben. Yuvarlıyorum. 29. Şimdi gelelim yukarısına. Şimdi cafcaflı tarafına. Şimdi ne dedik? %5 yukarısı var. %5. %5. Yani kaç bakalım, şu tam bakalım bir. Yani 43 20, 43 20, 43 20, 43 30 o civarlarda. 43 20, %15, 47 40, 47 40, %23, 50 66 da 50 60 diyelim biz ona. 50 60, %32, 54 30, %47.
60-50 diyelim. 60-50. 60 50 60,5 yani. 60.50. 61 değil yani. 60.50. 60,5 yazınca biraz saçma oluyor. Şimdi burası kritik. Burası önemli yer. Eğer burayı kırarsa bakın %47 yani 60.50'yi kırarsa yani önü açık hissenin. Yani öyle görüyorum ben. Yani 84.90 84.90, hatta biz buna 85 diyelim direkt. Düz hesap olsun. Düz rakam olsun. Çok önemli değil yani o 30 kuruş 50 kuruş çok sorun değil bence. %126 93 yüzde kaç var bakalım? %168 mi gördük? Bir teyit edelim. Aynen %168. Bakalım ora nereye geliyor. Tamam, 110'u var. 110 lirası var. 110 lirası var. Yani TL bazında baktığımız zaman da bakın arkadaşlar. Bakın. Bakın hissenin yani bu. Bakın. Yani oradan sonra tekrar bakmak lazım. Belki üst banda geçerse farklı şeyler olabilir. Yani kötü hisse değil. Aşağısını gördünüz. Yukarısı da belli. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bakmamı istediğiniz hisseniz varsa bakabilirim. Elimden geldiği kadar. Tekrardan hayırlı akşamlar. Abone olmadıysanız abone olmanızı ve takip etmenizi isterim. Hayırlı akşamlar.